Baba baba pembe bir şey gördük.
Nerede pembe bir şey gördün?
Önde sayakta.
Göster bakayım neymiş o pembe. Hadi gidelim arkadaşlar, birlikte bakalım neymiş o. Pembe bir şey mi var? Nerede pembe? Nerede? Hani? Pembe mi? Ne var burada? Bu oyun hamuru mu? Sen mi attın?
Hayır.
Ne bu?
Siyah.
Slime mı? Sakın ellemeyin, pis bu, tamam mı? Olsun, kim yaptıysa yaptı, önemli değil. Tamam, boş ver, hadi gidelim. Devran, bu yılanı aldık ya, şimdi gideceğim anneyi korkutacağım. Bak şimdi ne kadar korkacak, gel. Paketinden açalım. Bak yılan burada, ben korkutacağım, tamam mı? Hadi gel gel. Anneyi korkutacağım. Dur dur, gel gel. Neredesin? Dur dedim. Dur dedim ya. Ya bir korkutalım, bir dur. Aşkım.
Yılan var.
Al al al. Tıs. Nasıl? Az tutsana. Tut bir. Tut.
Ben tutmak isteyim.
Korktu.
Ya bana.